Kur'an'ımız muhteşem bir ayetle, ki bütün ayetler muhteşem ama bu konu bakımından çok muhteşem bir ayetle bizi yönlendiriyor. Peygamber Efendimiz'e emir buyurarak Allah Teala kul lil mu'minine, müminlere de ki diye, müminlere de ki yaguddu min ebsarihim, gözlerini kapatmayı bilsinler.
Evet. Ya.
Tamamen gözlerini perdelesinler değil ama. Çünkü tamamen gözü kapattığın zaman hayattan da kopuyorsun. İbadetten de belki kopacaksın. Ama demek ki ayet erkeklere hitap ederek, sonra da kadınlara özellikle ayrıyeten hitap ederek konunun önemi bakımından aslında müminler deyince kadın da giriyor, erkek de giriyor içine ama özellikle erkeklere ayrı, kadınlara ayrı hitap ederek Allahu Teala Müslümanların göz kontrolü yapan bir ümmet olmalarını emir buyuruyor.
Aynı hitap. Erkek değil. Evet.
Demek ki bizde göz kontrolü diye bir şey var. Ve kullil müminati yagdudne min ebsarihinne.
Ya.
Mümin kadınlar da göz kontrolü yapsınlar.
Evet.
Tabi oradaki Arapçadan çıkalım, min ebsar, görüntülerden bir kısmını helale bakabilirsin, mubaha bakabilirsin, göğe yere bakabilirsin ama haram olan bir şeyi kısıyorsun.
Elbette.
Dolayısıyla göz filtrelenmedikçe, daha doğrusu göz salınıyor olduğu sürece, serbest her şeyi gördüğü sürece asla zina önlenemez.
Evet.
Asla. Ahlaksızlık dizginlenemez. Ahlak yayılamaz. Bu ne gibi? Yani rüzgara açık bir pencerenin bulunduğu bir evde biz ısıtma sistemi yakıyoruz gibi. Yani Kur'an okuyorsun. Çok güzel. Hadis de okuyorsun. Tesbihatın da var. Bunlar güzel. Ama gözünü kontrol etmediğin sürece 10 sayfa Kur'an okuyorsun. 10 saniyelik izlediğin bir video bitiriyor onu zaten. Çünkü zehir kilolarla olmuyor. Yani bir kazan yemeğin içine bir kaşık zehir konuyor. Göz o zehiri taşıyor olduğu sürece senin gıdan, yani manevi gıdan, işte Kur'an'ın, namazın, tesbihatın, her şeyin bitiyor.
Bitiyor. Evet.
Bunu zinada hep Kur'an öne çıkarıyor. Ama bu asırda gördük ki zina başta yine en büyük problem ama insanların ekonomik müsrifliklerinde de bu gözün etkisi var.
Evet.
Ve şeytanın kapitalist ruhu göze hep hitap ediyor. Yani
Reklamlar demek göz, bir anlamda çoğu zaman göz.
mesela kardeşlerimiz dizi filmlerden önlüyoruz çocuklarımızı.
Dediklerinde hemen ikaz ediyorum. Bakın dizi filmin tehlikeli olduğunu uçan kuş da anlıyor. Reklamlar daha tehlikeli. Özellikle çocuklara hitap eden reklamlar dizi filmlerden daha tehlikeli. Dizi film bir saat oynuyorsa o bir saatin bütününü izleyecek de ana mesajı alacak oradan. Bütün reklam 10 saniye, 15 saniye ama saatlerce anlatılacak şeyden daha güçlü bir mesaj veriyor.
Evet.
Reklam akidemize zarar veriyor.
Doğru.
Ahlakımıza zarar veriyor. Cebimizi delik deşik ediyor. Cep diye bir şey bırakmıyor. Bitiriyor. Bizim yaratıldığımız gibi değil, şeytanın ve kapitalizmin istediği gibi yaşamamızı sağlıyor reklamlar. Halbuki biz yaratıldı, fıtrat üzere. İhtiyacım nedir benim? Bugün bir dilim ekmek, o 50 gram peynir, 10 tane zeytin. Benim ihtiyacım budur. Ama o bunu siliyor. Senin ihtiyacın filan krema türüdür diyor. Ve buna beni inandırıyor. Çocuğa da bunu yapıyor. Büyüğe de yapıyor, kadına da yapıyor, erkeğe de yapıyor. Buradaki gücü de gözümden kaynaklanıyor. Görme kabiliyetimden kaynaklanıyor. Daha fazla gör istiyor. Daha fazla diyor. Ben çok net rakamı hatırlamıyorum. Bir arkadaşımız bana İstanbul'da işine giderken bir insanın yarım saat toplu taşıma araçlarını kullandığını kabul edelim demişti. Yarım saatte akşam dönerken bu bir saat sadece işe gidip gelirken işte yoldaki billboardlarda, reklam panolarında ve otobüs duraklarında, metro duraklarında
Hatta otobüsün içinde, metronun içinde reklamları var hocam, her yerde.
her yerde cinsel obje olarak gördüğü şeyleri bilimsel olarak araştırmış arkadaş. Günlük böyle işe gidip gelen bir İstanbullunun rakamı çok net söylemeyeceğim. Arkadaş inşallah bizi dinliyorsa ben onu umuyorum dinliyordur. Beni ikaz edip asıl rakamları bana versin diye zannediyorum. Bir 10.000 obje görüyormuş insan.
Allah Allah.
Bir gün içerisinde 10.000 obje görüyor. Yani cinsel şehveti teşvik eden diyelim, daha bizce bir ifade olsun.
Evet.
Şehveti teşvik eden 10.000 obje görüyormuş. Çünkü onlar obje şuna diyorlar. Göz işte 10 saniye bakıyorsa bu 10 saniyede film gibi gözün önünden geçen şeyleri sayıyorlar böyle. Mesela işte 5 saniyelik bir televizyon reklamında kaç obje gösteriyorsun? O obje sayısı kadar, hareket sayısı kadar etkili oluyormuş o. Yani o arkadaşın tespiti şu, akademik bir çalışma yapmış o. 10.000 obje görmek demek yüzlerce kere insanın şehvetine çivi batırmak demek diyor. Kaç bin ayet okuman, kaç bin tesbih yapman lazım ki bunu kapatsın sonra. Bu özellikle ben şehvetimi Teşvik eden bir şey göreyim diye bir maksadı olmadan insanın kaza ile gözüne çarpan şeyler. Bir de bunu özellikle izleyeyim diyecek olsa insan, temaşa edeyim diye düşünecek olsa herhalde milyonları bulacağız günde o rakamlar ölçü alındığında.